Sabahın köründe, soğuk ayazda, gözlerimizde duman, ruhumuz kavgada. Demir yığınları arasında saklı ömrümüz. Sömürü düzenine feda edilmez sözümüz. Nasır tutmuş eller, eğilmeyen başlar. Biz sustukça üzerimize gelir taşlar. Duyuyor musun o derin sesi? Yerin yedi kat altından gelen nefesi. Yükseliyor öfke, birikiyor hınç. Uyanıyor dev, kırılıyor utanç. Vur vur çekiç insin örse, dünya dursun emek dile gelirse. Sırt sırta verdik, yıkılmaz bu kale. Dayanışma can verir her bir hayale. Omuz omuza, zafer bizimle. Omuz omuza, kendi sesinle. Fabrikada çarklar döner kanımızla. Beslenir haramiler alın terimizle. Ama bir gün durur o devasa makine. Başlar o zaman büyük muhakeme. Greve duran ayaklar, kenetlenen kollar. Aydınlığa çıkar elbet karanlık yollar. Ne kölelik baki ne bu karanlık. Özgürlük dediğin sadece bir anlık. Korkuyu sök at, yumruğunu sık.